Tohum ekim mibzerine takılan kamera sistemi ile artık her şey kontrol altında. Tohum akışı anlık izlenir, tıkanıklıklar anında fark edilir. Zaman kaybı azalır, verim artar. Güvenli tarım için siz de Alp Bilişim'i tercih edin. Bize ulaşmak için 0541 914 86 84. Tohum ekim mibzerine takılan kamera sistemi ile artık her şey kontrol altında. Tohum akışı anlık izlenir, tıkanıklıklar anında fark edilir. Zaman kaybı azalır, verim artar. Güvenli tarım için siz de Alp Bilişim'i tercih edin. Bize ulaşmak için 0541 914 86 84. Tohum ekim mibzerine takılan kamera sistemi ile artık her şey kontrol altında. Tohum akışı anlık izlenir, tıkanıklıklar anında fark edilir. Zaman kaybı azalır, verim artar. Güvenli tarım için siz de Alp Bilişim'i tercih edin. Bize ulaşmak için 0541 914 86 84. Tohum ekim mibzerine takılan kamera sistemi ile artık her şey kontrol altında. Tohum akışı anlık izlenir, tıkanıklıklar anında fark edilir. Zaman kaybı azalır, verim artar. Güvenli tarım için siz de Alp Bilişim'i tercih edin. Bize ulaşmak için 0541 914 86 84.